Peki anne.
Oh be! Oldu bu iş. Hemen nikah, yarın da düğün.
Eh, hadi bana müsaade.
Ne geliyorsunuz peşimden ya?
<laughs> E, muradına erdin artık. Hayırlı olsun.
Sayenizde eremedik daha. Yahu bırakın peşimizi. Hep birlikte mi gireceğiz gerdeğe? Ne arsız adamlarsınız be!
E, hele dur Bayram. E, artık şu imza işini halledelim ha.
Niye? Ne imzası? Attık ya.
E, O nikah içindi. Şimdi de arazinin satışı için imza atacaksın.
Ha, o mu? <laughs> Yahu acelenizle anlayamadım. Sabah ola hayrola. Bakalım leylek ne getirecek bize? Kız mı oğlan mı? Belki de ikiz olur.
Bayram.
Tövbe tövbe! Kazık kadar herif oldu, hala kendini leylek getirdi sanıyor.
Yoksa beni leylek getirmedi mi? Beni karga mı getirdi? Aa, hadi biz gidip karga bulalım.
Ne dersin? Oldu bu iş değil mi?
Vallahi ben pek umutlu değilim. Herif son anda bir kazık atabilir.
Hele bir yarın olsun görürüz.